Son sorumuza geçeceğim şu anda.
O ne ya?
Instagram'da en son kimi takip ettin?
Bakabiliyor muyuz telefonumuza?
Tabii ki bakabiliyorsunuz.
Önce.
En son Instagram'da kimi takip ettin?
Şöyle Devon Made Glass adlı e, Devon Ormsby adlı e, bir artisti takip ettim.
Evet.
Camdan meyve serileri yapan, böyle bir üretimi olan ama çok kötü bir.
Onu sonra editle bir, bir şekil yapmaya çalışırız.
Tamam, bunun kısım brightness'ını. Başka örnek.
Yani. Kaan'cığım sen en son kimi takip ettin Instagram'da çok merak ediyoruz.
Moruk, Juiceman'ı takip etmişim.
Şey mi?
Juice Man şey ya, bizim eski Juice Baba'nın sonradan yenilenen bu Juice Man T R.
Kaan'ın Juice babası Juiceman olmuş.
Aynen aynen.
Onu diyecek. O Juice Baba Juice Man mi olmuş?
Evet.
Bak ortak arkadaş.
Juiceman Türkiye.
Ee, Voodoo Hoodoo.
Ne?
O ne ya hakikaten?
Ee, Dark Sea Portal,
Witchcraft.
Evet ben de o mu?
Music Label, Psychedelic Music Distributor, Distributor, e, Meme Distributor gibi bir şey.
Meme distribütör.
Evet.
Meme mi?
Meme.
Mi?
Meme.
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 <laughs>
Meme. <laughs>
Evet. Ne demek?
Tamam. Meme distribütör.
Aynen.
Bunları duymuş olduk. Güzel oldu. Ee,
Sen kimi takip ettin? Biz de sana soralım.
Evet.
Hiç düşünmemiş miydin gerçekten?
<laughs>
<laughs>
Aslında yok, tatlı birisini takip ettim ya. Bakayım, eğer o hala oysa.
<laughs>
Tatlı birisi. Hmm.
Tatlı birisi. Tatlı bir birey.
En son gözüküyor Avni Ertepe.
Aa, abiyi mi takip ettin en son?
Aynen ya, dün tanıştık adam akıllı.
Öyle mi? İyi, güzel bir takip.
Dünya tatlı. Aynen. En son Avni'yi takip ettim.
Onlar ne tatlı?
Sevgili sanatçı ve sanatçı ruhlu arkadaşlarım, konuklarımız,
Derken elinde bir tomar para. O sanatçı ruhlu arkadaşlarına vermek ister misin o parayı?
konuklarımız çok sağ olun bu bölüme katıldığınız için. Ee, artık bu bölümün kısmında e, izleyicilerle paylaşmak istediğiniz e, yeni projeler olsun, yakında yayınlanacak olan işleriniz varsa, izleyicilerin takip etmelerini istediğiniz sayfalar olsun, siteler varsa şimdi paylaşabilirsiniz ki izleyicilerimiz sizin de takipte kalsın.
Yapma.
Ee, ve Günsu'yla başlamak istiyorum. Günsu.
Biraz para verirsen.
<laughs> Cevap verebilirim diyor. Wow. Onlar dolar, gerçek dolar mı? Bana bayağıdır dolar görmemiş.
Fark eder.
Gerçek dolar mı?
Dolar hadi yani.
<laughs>
Ne fark eder yani?
Yayında para yırttılar mı?
Ne fark eder?
Ee, yeni dükkanımın Shop Etajer, onun e, linkini paylaşabiliriz Instagram'dan. Onu açacağım. Kısa filmi bir yerlere yollamayı düşündüğüm için şu an yayınlamıyorum. Onun dışında da bir tane tiyatro projesi var ama onu da yayınlayabileceğim bir yer yok. Bir çıksın. Böyle. E, Millennial Immigrant diye bir oyunumuz Amsterdam Fringe'de Eylül ayında hala tiyatrolarda fiziksel tiyatro, fiziksel olarak tiyatro yapılabilir olursa oynanacak. Ee, onu yazabiliriz. Bir de dükkanımı takip edin. Böyle.
Kaan sen, Ece en son sensin çünkü sen çok konuştun. Ee, Ece...
Yani çok böyle tam anlamıyla bitmiş olmasa da uzun zamandır kanunver nokta com, kanunver nokta com olabilir. Aynı şekilde Instagram adresi de aynı.
Tamam.
Ne var ne yok orada yani.
Şey, bu arada Botanika'dan hiç bahsetmedim. Biraz da Botanika'dan bahsetmeni isterim herkese. Çünkü inanılmaz güzel bir proje bu. Ee,
Abi Botanika bir gün ben işte şimdi işte karantinadayız bilmem ne, eve gitmiyorum. Annem beni çok özlemiş falan. Oğlum bari gelmiyorsun kapıdan çiçek getir falan dedi. Tamam anne dedim. İşte gittim bir araba dolusu çiçek aldım.
Ya.
Götürdüm anneme. Annem böyle bir mutlu, aman Allah'ım neredeyse ağlayacak. Tamam dedik, biz bu işi yaparız. Anne dedim sen mutlu oluyorsan dedim. Yaşlı teyzeleri de mutlu ederim. Çünkü böyle arabayla geçtiğimde işe giderken falan görüyorum. Hepsi balkonunda, camında oturuyor, anladın mı? Hiçbir şey yapmıyorlar. Birkaç çiçek var falan. Sonra abi gittim çiçekçiye. Araştırıyorum işte nasıl olur, nasıl biter. Bizim de şirketin küçük kamyonetleri var, tamam mı? Hiçbir boka yaramıyorlar. Yani koronadan dolayı iş olmadığı için bomboş yatıyorlar. Tentelerini söktüm. Neyse bir araba tasarladım kendime. Saksılar vesaire ama tamamen geri dönüşüm. Yani eventlerde kullandığımız malzemelerden saksılar yaptım vesaire. Ondan sonra arabayı yaptım. Dedim ne yapacağız? Çiçekçi diye bağıracağız mı? Çiçekçi geldi, çiçekçi geldi vesaire. Yok dedim. Hemen bir playlist yaptım seksen beş parçalık. Botanica nokta co diye Spotify'da bulabilirsiniz. Neyse yaptım bunu. Çıktım. İlk böyle geri dönüşler çok iyi oldu. Ya çok iyi, mükemmelsin falansın filansın. Okey abi. Güzel satmaya başladım Taycan. Yani iyi kar, kar bıraktım. İyi, iyi, iyi kazandım diyeyim sana.
Attın mı?
Paralar Taycan'a diye Taycan'a herhalde şey yapıyor. <laughs> Alnına yapıyor.
Ondan sonra şu an P D F'in işte işleri biraz daha açıldığı için biraz ara verdim ama konsept şu: bitki, kahve ve plak.
Bir kamyonetin üzerinde.
Ece, izleyicilerle paylaşmak istediğin bir site, sayfa, işlerin falan olduğu bir şey var mı?
Ee, bir sanatçı inisiyatifi başlatıyoruz ee, İstanbul Heybeliada'da. Ee, projenin adı The Pool ee, ve bu bir köşkün havuzunda gerçekleşecek bir proje. Ee, sadece havuz alanı e, exhibition space olarak kullanılacak ve aynı zamanda e, farklı medya, işte dans, performans, müzik, e, görsel sanatlar, her türlü alandan sanatçıya yer vermek istiyoruz ve böyle biraz farklı bir estetik algıyla e, işler göstermek istiyoruz. Hem Türkiye'den hem de yurt dışından. Bu benim e, yurt dışında yaşayan bir arkadaşım, erkek arkadaşımla beraber yaptığım bir proje. Aslında başlamayı planlıyorduk fakat korona muhabbeti sebebiyle e, o gelemiyor. Oradan davet ettiğimiz sanatçılar gelemiyor şu andan vesaire. E, onun hesabını takip etmenizi rica edebilirim. E, henüz çok başlamadık ama başlayacağız çok yakında. <laughs> İnternetten nacizane onu takip edebiliriz. Böyle de söylemek çok bir şey oluyor. Ece Cangüden nokta com.
Böyle yapınca altta böyle edit yaparken
<laughs>
Ben bence okey. Ya az önce Tolcan para sallıyordu yani. Bizim site söylememiz çok <laughs> bu, bu format.
Değil mi? <laughs> L G B T Q e, romanı. O yazdı, Fırat Uran. E, ben de çizdim. Onun da böyle tatlış bir Instagram sayfası var, Kara Köpek diye. Onu takip edebiliriz mesela.
Put Out Foursome'ın ilk bölümüne katıldığınız için gerçekten çok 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 teşekkür ediyorum. Ee, umarım zevk almışsınızdır. Ben bayağı sizle konuşmaktan bayağı bir zevk aldım. Derken Ece kapattı. O yüzden galiba zevk almadı.
Hayır, kapatmadım, geldim.
Biz bunu anladık.
Geri geldim.
Evet. Ece
Geri geldim. yüzde on şarjım var. Hemen sayacağım.
çok iyi oldu. Ee, neyse Jay, ilk bölüme katıldığınız için gerçekten çok teşekkürler. İnşallah e, İstanbul'da yaşayan sanatçı ruhlu olan arkadaşlar, insanlar bunu görüp de e, biraz onlar da ilham almıştır. E, umarım siz de birbirinizden bir ilham almışsınızdır. Bundan sonra da Ece almadı galiba ilham kimseden.
Hayır, hayır, alıyorum, alıyorum. Gel, geri geldim.
Sıkıntı yok. E, ben artık bölümü bitiriyorum. Çok sağ olun katıldığınız için. Gerçekten çok teşekkürler. Bunun amacı İstanbul'daki yaşayan sanatçılar, Türkiye'de yaşayan sanatçılar birbirimizden daha bir farkındalık olsun. Birbirimizden daha fazla belki bir şeyler öğrenebiliriz böyle bir süreçte. Katıldığınız için gerçekten çok teşekkürler ve hepinizi öpüyorum. Çok sağ olun. Bye bye diyorum.
Görüşürüz. Bye.
Korkma, korkma. Ovala, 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 ovala.
Ovala, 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 ovala. Korkma, korkma.